Gece uyanma var, anlattık. Stresim var, gerginim ve geceleri uykusuzluk çekiyorum. Şimdi bunun bir sebebi var diye konuşuyoruz. Ama şöyle şu parantezi açayım. Diyabet değilim.
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Kulak kanseriyim.
Çok geç yemek yedim bilmem ne falanlar olabilir. Ama diyabet değilim, reflü değilim.
Oksitosin az.
İlla New York'ta yaşamanıza gerek yok.
Antidepresan da almıyorum.
Manisa'da da yaşasanız, evet, Burdur'da da yaşasanız, şehir hayatı yaşıyorsanız bunların olması gayet normal.
Leblebi nohut gibi. Ne yapmam gerekiyor?
Önce etraf faktörleri toparlamak lazım.
Heh, onları soruyorum.
Buna tabii bir yerde saatinizi kurarak canınız hiç kalkmak istemese de sabah altı gibi kalkıp yarım saat yürüyüş, sonra hafif bir dinlenme.
Ki bir sonraki uykuna hazırlık bu. Doğru mu anladım?
Aynen öyle. Bir sonraki de değil hatta üç dört sonraki uykuna hazırlık.
Uykuna.
Çünkü sirkadiyen ritim öyle bir günde pat hadi bugün altıda kalk.
Pat diye değil. Yani bugün sabah altıda kalktım, akşam niye benim uykum gelmiyor değil.
Evet.
Tabii tabii.
Onu her sabah kalkıp yürüyeceksin. Üçüncü, dördüncü, beşinci günden itibaren vücut düzene girmeye başlayacak. Doğru mu anlıyorum?
Doğru.
Aynen öyle.